Bugün geldiğimizde doğalgazda özellikle spot piyasalarda çok hareketli, yüksek fiyatların oluştuğunu görüyoruz. Avrupa piyasalarına baktığımızda 1000 doların, 1200-1300 dolarların üzerinde fiyatlar var. Bunda tabii iki neden var. Bir, pandemiden hızlı bir şekilde küresel anlamda çıkmış olduk. İkincisi bizim ülkemiz açısından biraz daha öne çıkan bir şey. Yani doğalgaza olan talebin artma nedenlerinden birisi. Bu sene maalesef bazı bölgelerimiz oldukça kurak geçiyor. Meteoroloji verilerine baktığımızda Karadeniz bandı son 30 yılın en yağışlı sezonunu geçirirken Güney bandımız, yani Akdeniz, İç Anadolu kısmen ve Güneydoğu Anadolu'ya baktığımızda da son 30 yılın en kurak sezonunu geçirdik. Bundan dolayı da hidrolik santrallerimizi tam kapasite çalıştıramadık. Bir de tabii bu kuraklık nedeniyle tarımsal sulama, özellikle Atatürk Barajı'ndan GAP bölgesine yapmış olduğumuz tarımsal sulama miktarının artması da üretilen elektriğin miktarını o anlamda azaltmış oldu. Yine o da suyun enerjide kullanım miktarını belli oranda azalması neden oldu. Bunlardan dolayı yaptığımız hesaplamalar şunu gösteriyor. Yeteri kadar su kapasitesini kullanmamızın bize karşılığı 6 milyar metreküp ilave doğalgaz olarak karşımıza çıktı. Biz geçtiğimiz yıl 48,5 milyar metreküp doğalgaz tüketmişken bu yıl muhtemelen bunun 10 milyar, belki 12 milyar üzerinde bir doğalgaz talebiyle karşı karşıya kalacağız. Bizim yıllardır söylediğimiz daha çok yerli, daha çok yenilenebilirin ne kadar haklı olduğunun bir göstergesi. Biz birincil enerji kaynakları açısından baktığımızda %70 dışa bağımlı bir ülkeyiz. Bunu ne kadar azaltabilirsek o oranda fiyatlardan daha az etkilenmiş olacağız. Çünkü şunu biliyoruz ki bu bahsi geçen satış fiyatları gerek petrolde, gerek kömürde, gerekse doğalgazda maliyetlerin oldukça üstünde fiyatlar bunlar. Çünkü biz de Türkiye petrollerinden biliyoruz. O bölgelerde çalışmalarımız var. Kuyu başında bir varil petrolün maliyetlerini ya da gaz bazında baktığımızda bir metreküpün gazın maliyetlerini görebiliyoruz. Hakikaten anlamsız duruyor. Yani yüksek fiyatlar. Burada bu piyasada tabii bir tarafın sürekli kazandığı, bir tarafın sürekli zarar ettiği bir ticari ilişkinin sürdürülebilir olmadığını aslında arz tarafındaki oyuncular da biliyor. Onlar da biraz bu alanda rahatsızlığı var. Her ne kadar bir miktar para kazanıyor olsa da. Ama petrol fiyatları ve doğalgaz fiyatları zaman zaman bu sinüzoidal dalga dediğimiz tepe yapıp düştüğü, tekrar çıktığı anlar var.
Baktığınızda arz tarafında onlar da birden yükselmesini veya işte bir yıl sonra da çok dip yapmasını arzu etmezler. Çünkü öngörülebilirlikleri kalmıyor ve dolayısıyla bütçelerde anormal şaşmalar oluyor. Bizim beklentimiz ve temennimiz önümüzdeki yılın ilk çeyreğinden sonra fiyatların daha makul, daha rasyonel bir noktaya gelecek olması. Türkiye'ye biz aslında bunları vatandaşımıza oldukça düşük seviyede yansıttık. Bunu zaman zaman basın kuruluşlarında da ifade ettim. Bugünkü açılış metnimde de ifade ettim. Neredeyse yarısını yansıtıyoruz, sübvanse ediyoruz. Başka bir ifadeyle bir vatandaşımızın evine 200 lira fatura geliyorsa bilin ki 200 lirasını da biz aslında kendi bütçemizden, yani devlet bütçesinden karşılıyoruz. Doğalgazda da buna benzer bir bütçe söz konusu. Şimdi muhalefetin temsilcisi, muhalefetten arkadaşlarımız işte kara kış fonu başta olmak üzere bir takım öneriler, sosyal tarife gibi öneriler getirdiler. Bizimkinin belki bu anlamda böyle bir yeni ismi yok, yani desteklemeye ilişkin. Ama yıllardır kamuda tercih edilen bir yöntem. Biz belki faturada biraz önce sayın vekillerimizin ifade ettiği gibi aslında size bu 400 lira gelecekti ama bunun 200 lirasını biz devlet bütçesinden karşıladık demediğimiz için bunu belki tam anlatamıyoruz. Fakat bizim de gündemimizde yani kademeli tarife, sosyal tarife gibi konular gündemimizde. Bunlar için hukuki, yani yasal seviyede de bazı düzenlemelere ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz. Türkiye Petrollerinin gerek Karadeniz'de gerekse Akdeniz'deki yaptığı çalışmalara ilişkin. Aslında yani bazı tabii arkadaşlarımız bu çalışmaları da takdir ettiler. Bazı arkadaşlarımız takdir etmekle birlikte ciddi eleştiriler getirdiler. Ne kadar sondaj yaptı, ne bulundu diye. Doğrusu üzüldüm. Erhan Bey mesela dedi ki Akdeniz'de ne kadar sondaj yaptınız? 8 tane sondaj yapıldı. Ve bunların 6 tanesi benim dönemimde. Sismiklerin dışında fiilen derin deniz sondajı yaptık. Bunların 6 tanesi de tartışmalı alanlardadır. Bulamadık. Bazı emareler bulduk. Onu söyleyeyim. Ama biz geçtiğimiz yıl Fatih gemisini Karadeniz'e çektiğimiz için ve orası ilk kuyuda sondajla da neticelendiği için oraya ağırlık verdik. Nedeni de şu, Cumhuriyetimizin 100. yılında kendi gazımızı vatandaşımızla buluşturmak. Orada ciddi bir iş yoğunluğu ve program var. Üçüncü gemimizi de oraya çekmiş olduk. Oradaki keşiflerimizde bugün ulaştığımız seviye yaklaşık 540 milyar metreküp. Öyle tahmin ediyorum, belki bu yılın sonu veya bu yılın başında yine komşu bir sahada yine bir keşif amaçlı sondaj söz konusu olacak. Bizim beklentimiz Karadeniz'den bu ilan ettiğimiz 540'ın çok üzerinde bir kaynak oldu şeklinde. Ve biz Karadeniz'de sadece kendi bölgemizde değil, komşu ülkeler açısından da bize yakın bölgelerde, orada biliyorsunuz bir tartışmalı alan yok. Adeta Karadeniz bu bölgenin Hazar Denizi potansiyeline sahip bir bölge. Ve Filyos'ta çok anlamlı bir lojistik kıyı merkezi oluşturmuş olduk. Sadece Türkiye Petrollerinin yapacağı operasyonlar açısından değil, şimdi bize Romanya'dan, Bulgaristan'dan ve diğer komşu ülkelerden de bu sondajların ve sismik araştırmaların birlikte yapılması veya hizmet satışı yapar mısınız şeklinde istek ve teklifler geliyor. Onları da zaman zaman değerlendiriyoruz. Öncelik kendi sahamızı süratle tabii ki üretime hazırlamak ve geliştirmek. Bu şunu gösteriyor. Bu bölgede Filyos ciddi bir petrol, doğalgaz, teknik servis ve lojistik merkezi olmaya bir aday. O limanda bir anda hareketlenmiş oldu. Şimdi diğer ulaşım alternatifleri üzerinde de çalışıyorlar. Zonguldaklı vekillerimiz zaten o bölgeyi gayet iyi biliyor. Demiryolu, karayolu, dibinde çok aktif kullanamadığımız bir havaalanımız var. O da daha aktif hale getirilmiş olacak. Bunları yapacağız. Yapıyoruz, devam ediyoruz. Karadeniz'de ise 7. sanırım sondajımızdayız şu anda. Bir de tabii işte bu gemiler satın alınmasaydı, kiralansaydı. Biz kiralamış olsaydık bir tane sondaj yapamazdık Erhan Bey. Niye yapamazdık? Çünkü biliyorsunuz ambargolar vardı. Şahsım dahil olmak üzere burada çalışan arkadaşlarımız ambargoya tabi oldular. Bir de biz bakın şunu söyleyeyim. Yani bir takım rakamlar sizin kulağınıza üflenmiş ama doğru rakamlar değil. Rakamların bir kısmı doğru, formülde yanlış yere oturtur koyarsanız yanlış sonuç verir. Şimdi mesela demin verdiğiniz rakamlarla çok net olarak söylüyorum. Maliyetlere ilişkin olarak ben size rakamları tekrar tek tek de söyleyeceğim. Siz dediniz ki bunların yerine yeni sıfır gemi alınsaydı. Bugün sıfır gemi sipariş verseniz rakam yaklaşık olarak 700 kaçtı? Kanuni gemisi mesela bizim en son aldığımız gemilerden birisi 709 milyon dolar. Biz o gemiyi 37,5 milyon dolar almışız. Bak. Üzerine yapılan masraf 250 değil, o da ise yanlış gelmiş, 165 milyon dolar. Yavuz, yapım yılı 2011. Bu tarihler denizcilik sektörünü bilenler iyi bilir, yeni sayılır. Yani birçoğu çok az kullanılmıştı, çalışan sistemleri vardı ama bir kısmının reaktivasyonu için, çünkü gemicilikte özellikle sertifikasyon, belgelendirme gibi bir takım hizmetlerin belli sürelerle yeniden yapılması gerekiyor. 262,5 milyon dolara alındı Yavuz, daha donanımlı bir gemi. Dolayısıyla orada reaktivasyon bedelleri daha düşük çıktı. 38 milyon dolar. Fatih yine yapım yılı 2011 154 milyon dolara alındı. 87,5 milyon dolar da reaktivasyon bedeli oldu ve toplamda biz aşağı yukarı bu üç geminin Satın alma ve reaktivasyon bedelleriyle 744,5 milyon dolara aldık. Bugün sipariş verseniz 798 milyon dolara bir yeni gemi alırsınız. Biz bir yeni gemi yerine 3 tane gemi aldık. Bir gemi içinde en az 4 yıl bekleyecektiniz.
Nasıl? Bir saniye.
Yönetim
Daha bitmedi.
ve denetimi devlette olacak şekilde bir özelleştirme programı yapılacağını söyledik. TEİAŞ'la ilgili olarak. Buradaki rakam da %5, belki en fazla %10 olacak. Şimdi denetime açılan, yani halka açılan bir şirket zaten halkın malı da diyebilirsiniz. Ama biz doğrudan sermayenin tabana yayılması adına halka arz etmiş olacağız bir. İki, bu şirketler EPDK düzenleme ve denetlemesini, Sayıştay denetiminin yanı sıra ayrıca SPK mevzuatı gereği ikinci bir denetime daha tabi olacaklar. Daha belki şeffaf çalışacaklar. Aslında bunu sizin teşvik etmeniz, desteklemeniz lazım. Ama iletim için söylüyorum, iletim için söylüyorum. İletim mülkiyeti de, denetimi de, yönetimi de devlette kalacak, halka arz edilecek. Bunu biz defaatle açıklamamıza rağmen burada kamuoyuna yanlış mesajlar vermek için sanki bunun tamamı satılacakmış gibi bir algı oluşturmaya çalışıyorsunuz.
Ediyorum.
BOTAŞ'la ilgili olarak da şu anda kanunda ikiye bölünmesiyle ilgili hüküm var zaten. Biz de ikiye böleceğiz. Fakat şu andaki şekliyle bölme imkanı yok. Çünkü varlıkların büyük bir kısmı sabit kıymetler BOTAŞ ticaretten öbürüne alınmasını öngörüyor. Halbuki BOTAŞ ticarette sadece kontratlar var. Orada bir ufak değişiklik çalışması önerimiz olacak. Tabii ki komisyonlarımızın, meclisimizin takdirinde olacak. Tüm dünyada olduğu gibi, elektrik tarafında da olduğu gibi şebeke işletenle işin ticaretini yapanı ayrıştırmamız gerekiyor. Burada biraz geç kalındı. Şimdi BOTAŞ'ta yapacağımız çalışma mecliste tasvip ederse iletim tarafıyla, yani şebekeyi işletenle BOTAŞ'ın gazın ticaretini yapanı ayrıştıracağız. Zira zaten şu anda piyasanın %80'i BOTAŞ'ta olmakla birlikte %20 de özel sektör var. Bir yerde eşit taraflar arasında eşit muamele yapabilmesi adına bunun da yapılması gerekiyor. Bu bir ayrışmadan ibarettir. Yaz saat uygulaması konusuna gelince aslında bu konu gündemimizden çıktı diye ben doğrusu beklerken.
Sayın Bakanım, ilave 10 dakika süre veriyoruz.
Peki.
Buyurun lütfen.
Şimdi onunla alakalı olarak da arkadaşlardan verileri de istedim. Aslında İstanbul Teknik Üniversitesi ile çalıştığımız bir konu. Şuradaydı biraz önce. Evet. Şimdi İstanbul Teknik Üniversitesi ile aramızda bir sözleşme var. Biliyorsunuz daha bu işe geçmeden önce de onlar bir ön çalışma yapmışlardı. Ne kadar tasarruf sağlanabilir? Biz o uygulamaya geçtikten sonra da her yıl bunları denetlettik. Yani hakikaten başta öngördüğümüz, planladığımız verimliliği yakaladık mı diye. Uygulamanın başlamasından bu yana elde edilen tasarruf yaklaşık 6,82 milyar kilowatt saat.
Bu tasarrufun parasal karşılığının tek zamanlı tarifeye göre 3,97 milyar lira, 3 zamanlı tarife alırsak ki o biliyorsunuz puan saatler akşam biraz daha pahalı. Oradaki rakam da 5,94 milyar lira. Bu TRT payı ve KDV konusuyla ilgili şunu söyleyeyim. TRT payının tarımsal sulama abonelerinden kaldırılmasıyla ilgili bir hazırlık yaptık. Meclis grubumuza gönderdik.